Şimdi Mami de gidecek.
Hmm. Nereden sıktı?
Aynı yerinden.
<sighs>
C4 bırakıp kaçalım mı diyeceğim de.
Şey mi yapsak?
Abi terörist kafasından çıkarttı. <laughs>
Alan geliyor.
Bunlar da koşuyor bak, açıkta biri. Adamsın. Tamam bırak, siktir et. Oğlum sabit durma, adam bakıyor. Gel.
Çıktı bir tane daha.
Düşme. Semih'in yanına gel Mami. Haydi be.
Yapabileceğim bir şey yok.
Çok iyi oynadınız lan.